Evet efendim, Pazar Sohbeti tüm hızıyla devam ediyor. Bugün İzmir'den çok değerli bir misafirimiz var. Yıldız Uysal, estetik direktör ve yönetici kendisi. Aslında bu önemli bir konu çünkü kliniklerde, hastanelerde hizmet alırken direkt hekimlere ulaşmak bazen zor olabiliyor. Yıldız Hanım gibi bu işleri profesyonel yapan uzmanlardan bir yönlendirme almak çok mantıklı. O yüzden bugün ricamızı kırmadı. Yıldız Hanım yayınımıza katıldı. Yıldız Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Yoğun çalışmasından yetişemedim oraya. O yüzden buradan katılmak zorunda kaldım.
Evet, umarım bir gün stüdyomuzda da sizi konuk etme şansımız olur. Çok teşekkürler vakit ayırdığınız için.
Tabii. Ben teşekkür ederim.
Şimdi biraz önce konuya girerken de söyledim. Yani bu hekim ve hasta arasındaki diyaloğu kurmak, doğru hekime doğru tedavi yöntemini yönlendirmek adına bu estetik direktörler, yöneticiler, yani sizin konumlarınız bence çok önemli. Ama öncesinde biraz sizi tanıyabilir miyiz? Tabii ki yaptığınız işten dolayı özellikle sağlık sektöründe tanınıyorsunuz ama tanıyamayan, bilmeyen kişiler için, ekran başındaki izleyicilerimiz için biraz bir kısa sizden bahsedersek sonra konuya girelim.
Dünyanın her yerinden hasta transferi sağlıyoruz. Sağlık turizmi yapıyoruz daha doğrusu. Aynı zamanda da yine burada şubelerimizle beraber birçok vatandaşımıza da servis veriyoruz.
Evet, çok güzel. Peki sağlık turizmi dediniz, çok önemli. Şu an Türkiye'deki sağlık turizminin gidişatını nasıl görüyorsunuz? Yani dünyada ben de yurt dışı seyahatlerimde Türkiye'deki sağlık turizminin çok güçlü olduğunu ve Türk hekimlere çok güvenildiğini hepimiz biliyor, duyuyoruz. Siz neler söyleyeceksiniz bu işin uzmanı olarak?
Tabii ki sağlık turizmi ve Türkiye dünyada sayılı ülkeler arasında inanılmaz derecede çok değerli hekimlerimiz var. Bu alanda gerçekten çok uzmanlaşmış ve çok artık pratikleşmiş, sürekli bu tip operasyonlar yaptıklarından dolayı veya hizmet verdiklerinden dolayı bence yurt dışındaki hekimlerden çok çok daha başarılı Türk hekimleri. Kesinlikle Türkiye'yi bu konuda en iyilerden biri olarak görüyorum dünyadaki ülkeler arasında.
Evet, sağlık konusundaki hekimlerimizin de bizim de başarımız dünyaca konuşuluyor. Bundan da gurur duyuyoruz. Peki bu direktörlük yaptığınız, yöneticilik yaptığınız bu süreçte kliniklerde hangi uygulamalar daha çok yapılıyor?
Yani birçok genel cerrahi uygulamaları, işte obezite, tüp mide vesaire, mide botoksu gibi, aynı zamanda plastik cerrahi uygulamaları, yine medikal estetik uygulamaları, işte dolgu botoks vesaire gibi danışmanlığını yaptığımız hekimlerimizin uyguladığı, bunun gibi birçok uygulamalar, diş, yine aynı zamanda diş tedavileri, yine danışmanlığı yaptığımız doktorlarımız tarafından saç ekimi tedavileri, yani aklınıza gelebilecek bir kişinin ihtiyacı olan estetik anlamında olsun, tedavi anlamında olsun birçok uygulamayı danışmanlığı yaptığımız hekimler tarafından yaptırıyoruz.
Güzel. Aslında biraz işiniz zor gibi yani gerçekten kolaylıklar diliyorum. Çünkü dünyanın birçok yerinden, birçok dilden, birçok insan doğru tedavi olmak istiyor, doğru doktoru bulmak istiyor ve birçok dil konuşmak zorunda kalıyorsunuz. İlla ki bir ekibiniz tabii ki oluyordur bu konuda. Yani zor, zor geçiyor mu bu süreç?
Tabii. Aslında zor geçmiyor çünkü artık zaten isim markamıza da güvenerek genelde tavsiyeyle kişiler zaten bizi bilerek danışıyor. Yine bu ilk aşamada alanında deneyimli hekimlerimiz tabii ki her zaman öneriliyor bize danışan hastalara. O yüzden süreç gayet güzel ilerliyor. Çok kalabalık bir ekibimiz var. Bu ekibimiz sayesinde de hastaları en güzel şekilde ağırlıyoruz Türkiye'ye gelen.
Peki çok güzel. Zaten yani bence Türkiye'yi en iyi temsil etmenin yöntemlerinden, yani en iyi temsil etmenin yolu hizmet diye düşünüyorum. Yani gerek karşılama, gerek lojistik, gerek hasta memnuniyeti ki keza tedavinin en iyisi yapılması. En doğru ve en doğru hekime ve.
Tabii ve en doğru hekim tavsiye ediliyor ve bu tavsiye doğrultusunda da kişiye en doğru uygulamalar yine kişinin de isteği ve ihtiyacı doğrultusunda tabii ki gerekli ihtiyaç ve istek doğrultusunda yapılıyor.
Şimdi peki yurt dışından işte örnek veriyorum İspanya'dan, Almanya'dan, Belçika'dan vesaire geldiklerinde mesela Türkiye'ye geldiğinde aşamalar nasıl başlıyor? Bu yani birçok sağlık turizmi firması, birçok danışman farklı stratejiler mi ilerliyor, işliyor? Yoksa bunun bir standardı var mı? Yani yurt dışı hastaları Türkiye'ye geldiğinde protokol nasıl başlıyor?
Şöyle gelmeden önce işte karşılama, yine transfer çok önemli. Zaten ondan önce yine bir call center ekibimiz tarafından tabii ki ön görüşme bilgilendirmeleri gerçekleşiyor. İşte karşılama ve ilk danışmanlık süreci kendilerine önce bir neler istediklerini öğrenebilmek için danışmanlık hizmeti veriyoruz. Akabinde de istekleri doğrultusunda gerekli hekimlere yönlendiriyoruz. Ve daha sonra kişi karar verdiği noktada zaten genelde de %80 karar vermiş geliyorlar.
Tamam.
Karar verdiği doğrultuda da hastanelerde ameliyatları veya işte kliniklerde işte dişse tedavileri gerçekleşiyor.
Peki mesela Sayın Yıldız Uysal. Şimdi ben diyelim ki saç ekimi yaptırmak istiyorum ama benim bir arkadaşım da yaptırmak istiyor. Burada peki süreci nasıl, ya da başka bir işlem, diş yaptırmak istiyorum. Burada hani beni yönlendireceğiniz doktorla arkadaşımı yönlendireceğiniz doktor arasında bir fark mutlaka oluyordur değil mi?
Tabii ki yapan doktor ayrıdır. Bu alanda başarılı olan kişi olacak tabii ki. Yani diş hekimi ayrı. Kişinin ihtiyacı doğrultusunda ihtiyacı olan ve o ihtiyacı en güzel şekilde karşılayacak olan hekime yönlendiriyoruz kendisini.
Evet, yani ikimiz de saç ektirecek olsak bile belki aynı hekime yönlendirmeme durumu oluyor değil mi? Ki ihtiyacı.
Evet, tabii veya aynı gün yapılacaksa yine ayrı ayrı hekimler olabiliyor. Veya kimisi ne bileyim çok daha problemli bir saçtır veya çok tedavi de gereken bir süreç geçirecektir. Onu da o alanda yine kim iyiyse ona yönlendiriyoruz. Standart bir saç ekimi ise yine alanında iyi saç ekimi uzmanlarına yine yönlendirilebiliyor.
Peki biz ekranlarda da çok sık duyuyoruz bu sağlık turizmi firmaları ödüller alıyorlar, işte hasta sayısından dolayı alıyorlar, hizmetlerden dolayı ödüller.
Var birçok
<laughs> Evet, arkanızda da gördüm aslında, ondan soruyorum. Birçok ödülünüz olduğunu biliyorum. Yani bunları neye göre sınıflandırıyorlar? Siz hangi alanlarda ne ödülleri aldınız? Biraz bundan da bahsedelim mi?
Yani en iyi alanında en iyi klinik ödülleri, en iyi sağlık turizmi kuruluşu ödülleri veya işte en başarılı iş kadını ödülü, işte en iyi hizmet veren, işte sektörde en başarılı hizmet veren kurum vesaire vesaire gibi artık bu ödül törenleri ne amaçla gerçekleşiyorsa o şekilde.
Evet, uygun görülen ve statünüzün ve yaptığınız işlerin karşılığında yetkin olduğunuz ürünleri, ödülleri alıyorsunuz.
Evet.
Peki, mesela yani hastalara uygulamalar yapan doktorları siz neye göre seçiliyor, neye göre sınıflandırıyorsunuz?
Uzmanlık alanına göre, deneyim ve tecrübesine göre, yine teknoloji ve yöntemlerinde ne gerekiyorsa en son teknolojik uygulamalar doğrultusunda tabii ki hijyen zaten tartışılmaz ve en planlı şekilde, en doğru şekilde uygulamalarla seçimini sağlıyoruz.
Peki yani sadece aslında yurt dışından Türkiye'ye değil, Türkiye'den de ya da atıyorum işte Brezilya'dan Almanya'ya, İtalya'dan başka bir ülkeye de böyle de sağlık turizmi çeşitleri yapılıyor. Bunları da yapıyorsunuz diye biliyorum. Yani biz tabii burada Türkiye'deki sağlık turizmini konuşuyoruz ama mesela Almanya'da böyle bir hizmet veriliyor mu?
Almanya, Türkiye'den Almanya şeklinde değil, daha çok genelde oradan Türkiye'ye gelmeyi tercih ediyorlar.
Tamam.
Gelmek istemeyenler zaten orada hani gelemiyorlarsa eğer işte vizesel durumlardan veya başka durumlardan tabii ki orada herhangi bir doktorla uygulamalarını yaptırabilirler. Ama genelde Türkiye'yi tercih ediyorlar.
Evet, yani Almanya'dan Türkiye'ye sağlık tedavisi için gelmek isteyen kişi sayısı çok daha fazla. Doğru değil mi?
Çok Almanya, İngiltere özellikle, Arap ülkeleri, yani dünyanın her yerinden herkes bu konuda genelde tercih ediyor.
Çok güzel. Peki bu süreçte nelerle yani daha çok yani uzun zamandır bu işi yapıyorsunuz belli ki. Biraz hani profilinize bakınca da bunu hissettim. Genel hatlarıyla biz tabii burada saç ekimi mesela çok popüler Türkiye'de. Hepimiz artık aşina olduk dışarıda bantlı gezen misafirlerle. En çok hangi alanda hizmet veriyorsunuz? Saç ekimi, diş, işte plastik cerrahi.
Plastik cerrahi çok fazla. Genel cerrahi, obezite cerrahisi, diş tabii ki kesinlikle. Medikal estetik uygulamaları çok fazla. En çok bu alanlarda hizmet veriyoruz. Yine kadın doğum.
Ama ilk aklınıza gelen plastik cerrahi oldu mesela.
Tabii ki plastik cerrahi kesinlikle ilk etapta.
Peki Sayın Yıldız Uysal, şöyle söyleyeyim. Neden mesela plastik cerrahi çok fazla Türkiye'de tercih ediliyor? Fiyatlar mı, maliyetler mi?
Estetik bir kere çok trend. Artık herkes estetik yaptırıyor. Ve yani çok tercih edilen bir uygulama. Fiyatlar kesinlikle tabii ki bunda en önemli. Yani yurt dışında çünkü fiyatlar Türkiye'ye göre çok çok daha pahalı. Hatta bu çok yüksek maliyetleri ödeyip çok kötü ameliyatlar yaptırıp sonra Türkiye'ye gelip düzeltilen kişiler de oluyor. Çok çok rastlayabiliyoruz bu duruma. O yüzden hem fiyat hem de uygulama başarısı olarak genelde Türkiye'ye tercih ediliyor.
Evet, yani aslında sadece şey değil, sağlık turizmi, tedavi yöntemleri değil, revizyon sağlık turizmi de yapıyorsunuz bir nevi.
Evet, tabii ki revizyon çok fazla geliyor.
Evet.
Çok kötü uygulamadan sonra düzeltmek anlamında çok kişi geliyor.
Çok güzel. Peki ekipler neye göre seçiliyor? Bu çalışma stratejisinde planlama nasıl oluyor?
Uzmanlık deneyimine göre özellikle çok deneyimli personelleri daha çok tercih ediyoruz. Eğitimli olması zaten her konuda diğer doktor hariç çalışanlarında ve sürekli kendini geliştirebilen Ve alanında gerçekten çok başarılı kişilerle çalışmayı tercih ediyoruz.
Evet. Yani az önce de söylediğim gibi sağlık turizmi Türkiye'de çok fazla yapıyor. Yani bu işin de biraz uzmanı olarak yurt dışından gelen misafirler mesela neye göre klinik? Sonuçta <clears throat> herkes size ulaşamıyor ya da sizin gibi bu işi yapan sağlık turizmi acentalarına, estetik direktörlere, yöneticilere ulaşamıyor. Ama bir tavsiye özür dilerim, bir tavsiye vermeniz gerekirse gelen misafirler neye göre klinik seçmeliler?
Hasta yorumları, tabii neye göre klinik seçmeliler? Tabii ki hasta yorumları, referans, uluslararası yeterlilik belgesi, fiyat ve şeffaflık, yine klinik iletişim ve destek çok önemli, karşılıklı hastayla kurulabilecek. Aynı zamanda tabii ki geldiklerinde karşılaştıkları hijyenik ve güzel hasta muamelesi çok çok önemli.
Evet, çok güzel özetlediniz bence de. Bunlar çok önemli kısaslar. Tabii Sağlık Bakanlığı onayları, kullanılan ürünlerin lisanslı olması falan.
Zaten olmazsa olmazlar. Diğer söylediklerim de zaten akabinde yine olması gerekenler.
Aslında Yıldız Hanım, yani ne kadar siz ve meslektaşlarınız ne kadar önemli işler yapıyorlar. Çünkü yani bir vatandaşın, biz şimdi burada Amerika'ya gitsek ne bileyim bir işlem yaptırsak bu prosedürleri bilme ihtimalimiz yok. Yani kaba tabirle çok güzel bir süzgeç olmuyor mu bu hastanın güvenliği anlamında?
Evet. Ama hastalar zaten artık çok bilinçli. Nereye nasıl başvuracaklarını çok iyi biliyorlar. Önden zaten ne dediğiniz gibi sosyal medya olsun, işte araştırdıklarında, yine internete girdiklerinde birçok işte hasta yorumlarıdır, tavsiye yorumlardır vesaire her şeye ulaşıp gayet en güzel kliniği seçebiliyorlar açıkçası.
Ama ya tabii dijital yorumlar falan genelde...
Önemli.
Efendim?
Tabii ki danıştıkları isim markası çok önemli. Hepsi bir bütün olarak tercih meselesi haline geliyor.
Evet, yani bu internetten araştırma falan her zaman çok sağlıklı bilgi olmayabiliyor.
Tabii ki.
Fakat böyle uzmanların, yani bu işi yapan estetik direktörler, estetik yöneticileri, danışmanların birebir face to face'te yönlendirmeleri bence dijitalden çok daha güvenli olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani ön görüşmeler zaten çok çok önemli. Hastaya en tatmin edici şekilde bilgi verilmesi ve en donanımlı şekilde hizmet verilmesi zaten hepsi bir bütün olarak etkili oluyor.
Peki. Şimdi güzel şeyler konuştuk tabii. Hastaların gelmesi, siz ve meslektaşlarınızın bu süreçleri yönetmesi, her şey çok güzel gider. Genellikle de zaten Türkiye hizmet ve lojistik anlamda çok güçlü bir ülke.
Evet.
Her anlamda, yani restoranda da böyleyiz, yemekte de, otomotivde de, her sektörde hizmet konusunda çok iyiyiz.
Ama sonuçta istemeden de olsa bazen şunlar olabiliyor, istenmeyen sonuçlar olabiliyor. Doktorun da kontrolünün dışında olabiliyor, hastada bir sıkıntı olabiliyor. O günün sonunda da ne yaparsan yap, ne kadar ifade edersen et, yurt dışındaki hasta ben bundan memnun olmadım diyebiliyor. Böyle durumlarda nasıl ilerliyor süreç? Yani geldim ve size bir şikayette bulundum, beğenmedim dedim, olmadı dedim.
Yani durum değerlendirme yapıldıktan sonra hastaya çözüm önerileri mutlaka sunuluyor. Tabii ki bu da hasta gittikten sonra yine onu takip etme süreci de çok çok önemli. İletişimi kesmemek gerekiyor. Ameliyat oldu, işte doktor ameliyatını yaptı, hasta gitti ve bunun arkasında durulmaması tabii ki çok kötü bir durum. Herkes için kötü bir durum. Herkesin başına gelebilir. Bu anlamda kesinlikle bizim için hasta ilişkileri çok çok önemli ve hasta takibi çok önemli.
Evet, çok güzel. Peki genel şöyle bir size ayırdığımız sürenin sonuna doğru gelirken yurt dışındaki özellikle biz tabii bir Avrupa yayını yapıyoruz. Orada da Avrupa'da da çok önemli gurbetçilerimiz, vatandaşlarımız var. Onları böyle bir konuyu toparlayacak olursak, hatta ekranlarını yeni açanlar için bugün sağlık turizmini, onlara böyle genel bir tavsiyeniz olacak mı? Yani mutlaka işte alanında uzmanlarla mı çalışsınlar, referans mı alsınlar? Çünkü Almanya'daki birinin buradaki süreci çok iyi bilmesi, bir hekimin işinde ne kadar iyi olduğunu bilmesi bence zor yani. Ne kadar dijitalden araştırırsa araştırsın. Toparlayacak olursak konuyu şöyle biraz özetleyelim mi?
Tabii ki tavsiye ve kendileriyle iletişim kuran kişinin onları tatmin edici bir şekilde bilgilendirmesi ve tabii ki doktor görüşmesiyle de tatmin olabilmesi ve yine referans hastaları tabii ki araştırabilmeleri. Bunların hepsini bir bütün olarak değerlendirip ona göre seçimlerini yapıp gelmeleri en doğru olan şey bence.
Evet. Mutlaka alanında uzman kişilerden danışmanlık almayı ve referans almayı ihmal etmesinler diyoruz.
Artı alanında uzmanlık tabii ki başarıyı gerektiriyor bence.
Evet. Evet. Estetik direktör ve yönetici Yıldız Uysal'la çok keyifli bir sohbet yaptık. Yıldız Hanım, yayınımıza ta İzmir'den katıldınız. Keşke sizi stüdyomuzda görseydik ama biz bir
Maalesef <laughs> bir dakika.
sonrakine mutlaka bekliyorum.
Tabii ki. Ben de çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Herkese sevgiler.
Çok teşekkürler. Sağ olun verdiğiniz kıymetli bilgiler için.